Miami'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni videomuzun konusu GTA. Biliyorsunuz ki Rockstar Games GTA 6'nın çıkacağını duyurdu. Ve rivayetlere göre de oyunun belli bir kısmı veya tamamı Vice City'de geçecek. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunlar sadece söylenti. Ben de hazır Miami'deyken oyunun geçtiği yerlere çektim. Ve bunları oyundaki halleriyle eşleştirdim. Oyun 2001-2002 yıllarında ilk olarak piyasaya sürülmüştü. Üzerinden tam olarak 20 sene geçti. Hepimizde bir anısı vardır. Yani kısacası bir efsanedir. Umarım güzel bir video olmuştur. Hadi hep beraber izleyelim.
Big O Mac U.
Kasabın ağzının burnunu kırıp telefonu aldığımız sokak burası. Collins diye geçiyor. Sokak birebir aynı. Çok da değişen bir şey yok. Belki oyundaki konumuna göre direkt uyuşmayabilir. Ama şu an doğru yerdeyiz. Arkadaşlar ikinci mekana geçmeden bir kahve molası vermek istedim. Çünkü dışarıda acayip bir insan trafiği var. Florida kış ayları yaz aylarına göre çok daha yoğun geçiyor. Çünkü yazın çok sıcak olduğu için çok fazla turist gelmiyor. Ama kışın çok yoğun. Herkesin bikinili kızlarla bildiği Miami Beach'e yani Ocean Beach'e gidelim. Biz de şu bikinili kızları görmeyelim mi? Bence görelim.
Arkadaşlar şu an sıradaki mekana yaklaşmış bulunmaktayım. Sıradaki mekanımız Rafael Shop. Tabi bu oyundaki adı. Gerçekteki adı Armani Exchange. Burası Albay Cortez'in partisine gitmeden giyindiğimiz, takım elbise aldığımız yer. Şu an göreceğiniz görüntülerde isim dışında binanın birebir aynı olduğunu siz de göreceksiniz.
Nice bike.
Evet arkadaşlar, Tommy Vercetti'nin yata bindiği ve yata binerken turladığında beliren evler var, villalar var. Şimdi yata binip size o evleri göstermeye çalışacağım. Birebir aynı olmasalar da yani oyundaki evler ve bu evlerin çoğu da zenginlere ve ünlülere ait. Belki bir sonraki videoda buna değinebilirim veya böyle bir video çekebilirim. Şu anda yata bineceğim ve evleri göstereceğim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aslında bu video 3 hafta önce paylaşılacaktı. Gerek izin alamamam, gerek izinli günlerde yağmurun yağması, gerekse çektiğim görüntülerin yanması sonucu videoyu zamanında toparlayamadım. Aklımda çok daha farklı bir video vardı. Yani Tommy Vercetti'nin giydiği gömleği giyip oyundaki bazı anları canlandırmak istedim. Fakat UPS'in gömleğimi çaldırması ve teslim etmemesi ve size bahsettiğim diğer sebeplerden dolayı videoyu toparlayamadım. Zaten şu an paylaşacağım videoyu da tek bir seferde değil de farklı günlerde, farklı zamanlarda parça parça çekerek birleştirdim. Umarım zevk alarak izlersiniz. Bir de hemen şu köşedeki sekmeden abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.